Ee çocuklar, şimdi nereye gidiyorsunuz? Bir karar verdiniz mi?
Yok anneciğim yorgunuz zaten ya. Kendimizi evimize zor attık. Nereye gideceğiz?
Annem balayı anlamında bir şeylerden bahsediyor herhalde Metin'cim. Değil mi efendim?
E, tabii canım. Yani yeni evli yeni evli. Böyle kös kös evde oturup dizi seyredecek değilsiniz herhalde.
Vallahi efendim ben öyle bir şey ayarlamadım desem.
Ben de bana sürpriz yapıyorsundur diye düşünmüştüm.
Yok vallahi sevgilim yani senle de konuştuk. Hani sen de karda kışta nereye gidilir yazın olsa neyse falan deyince ben de...
Aşk olsun yani Metin. Ben bir çaya bakayım.
Gönül.
E, ben de sana yardım edeyim.
A benim abuş oğlum. İlla anan söyleyecek sana böyle şeyleri değil mi?
Anne sen yapma bari ama ya.
Evlenmeden önce sana söylediklerimi hatırlıyorsun değil mi? Bak işte hepsi bir bir çıkıyor kızım.
Anne, ne olur yine başlama istersen.
İyi tamam tamam. Neyse Allah mesut etsin. Gönül.
Hı.
Dün gece nasıl geçti kızım? Yani böyle bir yaramaz bir durum yok değil mi?
Pes artık anne. Ne soruyorsun sen Allah aşkına?
Ne sorması var mı kızım? Bu adettendir, sorulur. Ha?
Şu çay demini alsın, ben bir lavaboya gideyim geleyim.
Tamam. Bilmiyorum. Ya sordum ama gördüğünüz gibi çekip gitti işte.
Ay Sevgi Hanım, vallahi ben çok korkuyorum bunların çocukları falan da olmayacak diye.
Yok canım.
Vallahi efendim sizden saklayacak bir durum yok. Yani bu düğün işinde o kadar çok hesaplayamadığımız şey çıktı ki balayına paramız kalmadı açıkçası.
E aşk olsun be Metinciğim. Biz neciyiz burada? Hani biz de sandık ki bu işi kendi aranızda hallettiniz.
Sağ olun. Bu düğünde takılanlarla da balayına gitmek istemedim. İşte Gönül de öyle söyleyince hani dedim ki yazın izin dönemine falan bir şeyler ayarlarım. Öyle hallederiz ama.
Kadınlar ilk zamanlar yüzüne karşı bir şey demezler ki zaten evlat. Ne düşündüğünü yüzünden sen anlayacaksın. Değil mi dünürüm?
Haklısın dünürüm, haklısın.
Evet Fenerbahçe iyi takım baba bu sene, doğru diyorsun.
Bu sezon muhteşem atılımlar yapacak Fenerbahçe, göreceksin. Diğer takımlara kök söktürecek.
Bakalım, bakalım.
Hadi dünürüm, göreceğiz hep birlikte. <laughs>